Şurada aynı.
Burada aynı, orada aynı.
Yangın buraya kadar ulaştı. Yanıyor. Yanıyor ortalık. Abi sanmıyorum ya. Şimdi itfaiyeler onun hep günler tarafına gidiyorlar. Sabahtan beri gü-
Öyle gidiyor.
Evet, alev burada, bir de burada var. İki bölgede alev var ama bayağı bir yüksek bir alev. Abi rüzgar o tarafa gidiyor. Allah korusun. Arkadaşlar e, Medreselik Yeniköy'ün üstündeki şantiyenin sağ tarafında orman yangını var. Yani değirmen Değirmenbaşı diye geçiyor burası. Vallahi yangın burada da çıktı. Çok büyük iki bölgede yangın var. Allah. Gidiyoruz gidiyoruz.
Ne oldu oğlum?
Yanıyor yanıyor.
Ekin mi çam mı?
Orman tutuşmuş ya.
Ana itfaiye ne yok mu?
Şu an hiç müdahale yok.
Ana. Tüh. Arayan kim ya?
Arkadaşlar yanıyor. Bir müdahale de yok buraya şu anda.
Tüh.
Çok büyük bir yangın buraya da sıçradı. Ama fena rüzgar var.